Türkiye genelinde bir Aralık tarihinde başlayan kış lastiği uygulaması kapsamında Şanlıurfa polisi otogarda bulunan otobüslerde denetim gerçekleştirdi.
bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde başlayan kış lastiği uygulamasının tüm şehirlerde devreye girmesiyle trafik polisleri kış lastiği denetimine başladı.
Kontrollerimizi bu şekilde yapıyoruz. Lütfen e, kurallara uyalım. Dikkatli ve duyarlı olalım.
Tabii efendim. Tabii efendim.
E, yolcularımızı da ikaz edelim. Maske ve emniyet kemeri konusunda.
Evet, emniyet kemerleri, maskeleri için kontrol e, anonslarımızı yapıyoruz.
Evet, hız sınırlarına da uyalım. Şimdiden iyi yolculuklar.
Tamam, sağ ol.
Öncelikle herkese iyi yolculuklar. Şanlıurfa Trafik
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri de Şanlıurfa Şehirler Arası Otobüs Terminalinde yola çıkacak yolcu otobüslerinin kış lastiğini kontrol etti.
Hepinize iyi yolculuklar.
Kış lastiği olmayan otobüs firmaları hakkında gerekli işlemleri başlatan trafik polisleri yola çıkacak yolculara da emniyet kemerlerini takmaları konusunda uyarıda bulundu.
Lütfen e, kurallara uyalım. Dikkatli ve duyarlı olalım.
bir Nisan iki bin yirmi iki tarihine kadar sürecek olan kış lastiği uygulaması trafik polislerinin denetimleriyle Şanlıurfa'nın çeşitli noktalarında devam edecek.
Öncelikle herkese iyi yolculuklar. Şanlıurfa Trafik Şube olarak sizin can güvenliğiniz için e, şoför arkadaşımıza gerekli uyarılarımızı yaptık. Sizden de ricamız lütfen emniyet kemerlerinizi ve e, maskelerinizi takalım. Hepinize iyi yolculuklar.